Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar havuza gideceğiz. Havuzda sandviç yiyeceğiz.
Merhaba çocuklar. Evet, şimdi biz ne yapıyoruz?
Havuza gidiyoruz. Havuzun kenarında sandviç yiyeceğiz.
Evet, çünkü havuzda yer kalmıyor çocuklar. Erkenden gideceğiz.
Evet.
Yerimizi ayırtacağız, değil mi?
Evet.
Havuz başında sandviç yiyeceğiz. Ablanın elini tutarak insene.
Ne?
O poşeti bana ver Zeynep'ciğim. Bunlar da çocuklar su tabancalarımız.
Ne? Orada birbirimizi fışkırtacağız.
Evet. Evet. Açabilecek misin kapıyı Efe? Aferin.
Biliyor da.
Buraya bastım şimdi.
<laughs> Aferin sana.
Eşim.
Hadi sen geç anneciğim.
Arkadaşlar hepsi de aç kapat. Hep güzel. Aç kapat, aç kapat.
Devam edin.
Havuza mı gidelim? Burada havuza mı gidelim?
Evet, havuza doğru gidiyoruz.
Hava soğuktur. İnşallah soğuk değil.
Şu an havuz soğuktur. Biz zaten kahvaltımızı yaparız. Meyve suyumuza kalmamış. Kalmış olsaydı yanımıza alacaktık.
Arkadaşlar burada havuz var. Size bir şey göstereceğiz arkadaşlar.
Ne göstereceğim zaten?
Hadi havuza direkt.
Arkadaşlar bakın. Bakın. Arkadaşlar burada da havuz var.
Tamam, hadi yürü. Bakalım dolu mu yer mi? Boş mu?
Nasıl?
Yani bazı bir tane
Şimdiden birileri gelmiş.
Arkadaşlar bak. Ne? Bir tane.
Şu an birileri gelmiş Efe. Evet çocuklar, havuza geldik.
Soğuk mu?
Efe'cim şu bak tam o şemsiye var ya kızım, oraya.
Hangi şemsiye?
Oraya bak ha, şu. Orası güzel. Çocuklar havuz böyle.
Bu ikisi var mı?
Hı hı.
Şezlonglar ıslak ama.
Islak mı çok? Bir şey olmaz, kurur ya.
Tamam.
Yıkamışlar herhalde şezlongları mı?
Hay hay.
Herhalde. Şimdi şöyle bırakalım.
Anne oturabilir miyiz?
Dur şemsiyeyi falan açalım, bekle. Evet çocuklar. Şezlonga oturduk değil mi?
Evet.
Şimdi sandviçlerimizi yiyeceğiz.
Bak bakalım sandviçinde ne varmış, arkadaşlara göstermek ister misin?
Evet.
Arkadaşlar sabah geldik ama kafama güneş vuruyor.
Ama bir şey söyleyeceğim Zeynep'ciğim, sen yanlış yerde oturuyorsun. Efe'cim şu tarafa bak, şu tarafa geçeceksin.
Tamam, ne tarafa?
Gölgede kalmak için şu taraf. Hop.
Şöyle.
Şöyle.
Heh, öyle biraz daha gidin, biraz daha git. Efe, Efe.
Arkadaşlar
Bağırma anneciğim.
bakın. Sandviçte lamne var.
Ne var sandviçte? Biraz daha gelmen lazım.
Sandviç.
Benim mi?
Ama Zeynep'ciğim sen öyle bir oturuyorsun ki şu an yani otururmuş gibi oturuyorsun yere. Normal otur. Azıcık daha kay. Bacaklarını öyle yapma, yere koy.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size sandviçimin içinde lamne var.
Elini sürme anneciğim. Evet.
Sandviçin içinde lamne var. Bir de şey var.
Salam. Salam.
Salam.
Göstermek ister misin arkadaşlar? Efe iyi.
Açıyor mu?
Aç.
Niye?
Göstermek istemiyor musun?
Böyle işte.
Bakın.
Çok güzel. Hadi şimdi sandviçinizi yiyin bakalım. Kremledik de size değil mi? Ondan sonra da havuza gireceğiz.
Büyük havuz yiyeceğiz.
Hangisine giriyorsun? Küçük havuza mı? Büyük havuza. Önce havuza ne yapacaktık?
Ne yapacaktım? Bonemizi takacağız.
Başka?
Gözlüğümüzü takacağız.
Gözümüzü takacağız.
Sonra
Sonra
Yüzeceğiz.
su savaşı.
Ha. Ama arkadaşlar Efe'ye su attığında bana kızıyor. Yüzüne de atmıyorum. Göbeğine atıyorum.
yani ana göbeğimi atınca da göbeğim şey oluyor. Gıdıklanıyor.
Olsun.
Bacağımı atsın.
Olsun, ne güzel. Hadi sandviçinizi yiyin, sonra sandviç yedikten sonra havuza gireriz.
Saçımı atsın.
Anlaştık mı?
Ha.
Hadi Efe atla, kendin atla.
Anne çok soğuk. Sen atla.
Bir şey olmaz Zeynep, ablan ellerinden tutsun.
Anne sen atla.
Öyle dizlerin acıyor Zeynep.
Sen atla. Yavaş.
Hadi.
Çok soğuk arkadaşlar. Aa şeyler gidiyor.
Yakalayın yakalayın.
Ver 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 ver.
Hadi şu tarafa doğru geçin. Efe o tarafa doğru geç.
Burası.
İyi.
Doldurdum.
Ne oldu? Biraz yaklaşın birbirinize.
Anne ama.
Tamam bırak biraz Efe şey yapsın, atsın.
Tamam at Efe. Anne ama böyle su savaşı olmaz ya.
<laughs> Şimdi ablan da sana aynısını yap. Efeciğim vücudunu sokman lazım ama üşürsün.
Tamam bu satmıyorum sana.
Hadi gir sen de havuza. Havuza dal.
Hadi bak benim gibi. Bak böyle yap. Sen onu yapma ama.
Efe şu tarafa doğru gelsenize.
Buraya mı?
Efe sen de gel ablanın yanına doğru.
Geç karşıma. Karşıma mı geç?
Oraya geç sen, tamam.
Allah.
<laughs> Yavaş yavaş Efe otur. <laughs> Hızını alamadı.
Efe bunu çok seviyor ama.
Gözüm çıktı.
Nize taksana gözlüğünü.
Ne yapıyorsun? Allah Allah Allah. Efe buraya gel. Efe.
Efe ağzını kapat ama su dökerken başından aşağı.
Zeynep göz bakmaya gelme.
<laughs>
Tabanca nerede? Islatmaya gelmedim diyorsun.
Islatmaya geldim.
Gel. Efe gel buraya. Düşürmeyeceğim. Söz veriyorum. Niye düşüreyim ben seni?
Annem yoruldu.
Tamam Efe sen kendin yüz.
Ne?
Efe kendisi yüzsün orada çocuk havuzunda ne güzel.
Tamam.
He. Ne dedi anne?
Yavaş.
Anne.
Hı. Efendim.
Şey, silahımızı göndersene.
Ne diyor?
Silahımı göndersene al bakalım.
Hayır Efe. Hayır büyük olacağım. Anne hayır.
Zaten sana gelmez ki doğru düzgün o.
Geliyor bu arada. Çok hızlı gel.
Çek. Kaçırdım. Gelme. <laughs> Düşman mısın sen bana çocuk?
Evet, düşmanım.
Yanına gelirsem yapmaz mısın?
Ne?
Yanına gelirsem yapar mısın? O zaman yanına geleyim yapma. Tamam mı? Yanına küçük havuza geleyim yapma. Tamam mı? Ama geleceğim bak, gelemem sıkarsan.
Geliyor musun?
Geliyorum, bekle.
Küçük havuza gelmezsen seni ıslatırım valla. Zeynep, annenin yanına gidersen ıslatır mısın? Zeynep, Zeynep!
Efendim?
Ya, annenin yanına gidersen ıslatır mısın?
Sen beni büyük havuzundan çıkardın ama.
Ablası yapma.
Büyük havuzuna girersen ıslatır mısın?
Evet çocuklar. Biz dondurma molası verdik.
Hı hı.
Evet.
Neli aldın?
Oraya
Oreo'lu.
Diyorum.
İkimiz de.
Ablam da iki tane ayna aldık.
Çocuklar sabah 10 dondurma yiyoruz. Ne güzel değil mi?
Hı? Çünkü hava çok sıcak.
<laughs> Sabahın köründe dondurma yiyoruz.
Hı hı. Çünkü kapı çok sıcak.
Evet.
Afiyet olsun Efe.